Bu kan kokulu elbiselerden sıkılıyorum. Talmaç Bey seni bekler Halit, tez ol. Bu düzenden sıkılmaya başladım.
Olcayto denilen çulsuz başımıza bir dert açabilir sultanım. Ya konuşursa?
Ölüler konuşmaz.
Emir sultanımındır.
Halit, Zeliha Sultan'a söyle. Tegin'in emanetlerini teslim ettikten sonra onu gelip alacağım. Neden? Neden Cabir?
Halit, sen ha?
Olcayto! Olcayto!
Olcayto değil sultanım. Kardeşiniz.
Kardeşim mi?
Evet.
Kim yaptı bunu? Kim?
Yetiştiğimde abinizin son sözü Olcayto beni kahpece bıçakladı oldu.
Zeliha, sana veda etmeden gidiyordum. Dönünce seni babandan isteyeceğim.
Ben de sana veda etmek istiyordum. Sevgimizin büyüklüğü intikam almama engel olmayacak.
Beyim, askerler geliyor. Hadi beyim gidelim.
Yüreğin yanarken etinin acısını duymazsın yiğidim. Sana bunu yapmamalıydı.
Bir Türk'e kılıcından gayrısı yar olmazmış.
Gözleri gecelerden kara bir güzele tutsak oldun.
Doğru dersin Çakır, gözlerinin karasına lafım yok.
İstersen geri dönelim yiğidim.
Yolcu her zaman yolunda gerek. Önümüzde daha bir sürü uğraş var. Tegin Han bizi bekler. Tez varmalıyız.
Altınların geldiğine değil, sana kavuştuğuma sevindim. Çin'e akın etmeden düşman avullarını kılıcımıza tutsak etmek isteriz Olcayto. Bilirim kimsenin buyruğuna girmezsin. Ama arkadaş uğruna kelleni esirgemezsin. Türk töresini yüceltmek için benimle kılıç sallar mısın?
Kılıcım emrindedir Yüce Hakan'ım.
Şatlarım, tiginlerim, çerilerim! Düşman avullarında omuz üstünde baş, taş üstünde taş kalmayıncaya kadar savaşacağız. Gök girsin, kızıl çıksın!
Arpakçıların doğduğunda avuçları kanlı olan bu yiğidin, ileride büyük bir hakan olacak dedikleri Tegin, çok kısa sürede bütün Türk obalarını sancağı altında toplayıp büyük bir devlet kurmak istiyordu. Onun bu uğraşında Olcayto, oğlu Sungur, şatları, teginleri, çerileri, düşman avullarında omuz üstünde baş, taş üstünde taş kalmayıncaya kadar savaştılar.
Bir oğlun oldu sultanım, kutlarım seni.
Onu benden uzak tutun, gözüm görmesin.
Kadınlar dışarı çıkın. Zeliha, bu piçi bir düşmanımdan döllenmeseydin, törelere göre altınla tartarak büyütürdüm. Halit'in katilinin kanını taşıyan bu oğlanın hakkı şimdi bir hançerdir. Kalk! Abinin intikamını al.
Oğlum, yavrum benim, canım evladım.
Piçini öldüreceksin Zeliha.
Öldüremem baba. Dokuz ay dar karnımda taşıdığım yavrum o benim. Babasını önüme getir, dişlerimle parçalayayım. Her gün bir lokmasını koparıp acılarla öldüreyim. Ama bebeğime kıyamam baba, kıyamam.
Peki öyleyse, onu bir Türk düşmanı olarak yetiştireceğim. Cabir çocuğu alın, bunu da zindana atın.
Bırakın, bırakın yavrumu! Ayırmayın bizi, bırakın! Allahsızlar! Bırakın oğlumu! Ayırmayın anasından, bırakın! Bırakın diyorum size, bırakın! Bırakın!
Şeyh Malik, Çin Hakanı ile anlaşıp üstüme yürümek istermiş. Çaşıtlarım bugün haber saldılar. Çin'e elçi çıkarmış. Ne düzen kurduklarını öğrenmek isterim.
Tez gidip elçileri tutsak edeyim.
Dilediğin kadar çeri al yanına.
İstemem, deli başım, at uşağım çok bile.
Yiğidim, elçilerden, çerilerden yana korkum yok. Ama o gözleri kara gene yüreğini dağlamasın.
Ateş küllenmedi ki yüreğim dağlansın Çakır. Yedi yıl geçti ama gene de küllenmedi.
Aferin Kaan, tam istediğim gibi yetişiyorsun.
Oğlum, yavrum!
Anne! Anneciğim!
Oğlum, yiğidim! Sarılıp koklayamadığım güzel oğlum benim!
Gözü yaşlı iyi anam! Neden bizi ayrı korlar? Neden seni zindanda çürütürler? Suçun ne?
Sen bunları anlayamayacak kadar küçüksün daha.
Anam, küçük de olsam anlat bana, ne olur!
Oğlum! Beni oğlumla sal baba. Karlı dağları aşıp Ötüken'e varayım. Abimin intikamını alıp Olcayto'nun başını getireyim sana.
Dediklerini ben yapacağım. Çin Hakan'ına elçi çıkardım. Birleşip saldıracağız. Omuz üstünde baş, taş üstünde taş bırakmayacağız Türk elinde.
Baba! Baba!
Canını dızmanlar alasıca Çakır. Önümüzde zorlu bir uğraş varken kendine uyumak için hamak mı yapıyorsun?
Hamak değil, tuzak yiğidim. Şeyhin elçileri at koşturup geçerlerken urganı gerdin mi? Hop, tepe taklak!
Şeyhin yanında kahpelik öğrenmişsin. Benim yanımda mertlik öğrenmezsen kulaklarını keserim. Kurganı! Bırak!
Oğlunun bağışı için beni öldürme.
Oğlum mu?
Evet oğlun. Zeliha Sultan bir oğlan doğurdu. Halit'i öldüren adamın oğlu dediler. Hak Teâlâ'nın adına yemin ederim ki doğru. Şeyh kızını zindana attırdı. O- Oğlunu bir Türk düşmanı olarak yetiştiriyor.
Çakır, vakit kaybetmeden bu elçiyi Tegin'e götür. Ben Alamut Kalesi'ne gidiyorum.